Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bike of Hell oynuyoruz. Yanımda Salim var. Merhaba Salim.
Merhaba.
Arkadaşlar Sa
İlk önce Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, diyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, Salim'in de kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ben oyuna başladım. Salim, sen oyuna başladın mı?
Aa, Ali, şu an olduğum bir yeri bir görürsen var ya.
Kanka ben şu an havada uçuyorum.
Beni görmen lazım şu an, neyse. Hoppaley. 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 Lan checkpoint almadım. Lan ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Uf. Salim, senin kanalın adı neydi?
Oyun vakti ama e, fazla tanınmadığı için yazınca çıkmıyor. Başka kanallar çıkıyor.
Evet arkadaşlar, ben bulabilirsem Salim'in kanalının linkini açıklamalara o da belki koyabilirim.
Bir ihtimal.
Ah.
Ali, ben ilk aşamaları bitirmek üzereyim.
Kanka sen şu an hangi bölümdesin?
Son bir parkur. Lan ama çok zor be. Değil mi?
Kanka şu an benim olduğum yer hiç zor değil.
Oh.
Ah be.
Ali, e, video ortalama kaç dakika olur?
Kankam.
İzleyiciler de bir oradan öğrensin.
İzleyiciler. <laughs> Arkadaşlar bir de Salim. E, video on üç on iki dakikalık olur.
Oy. E, arkadaşlar bu arada e, e, beraber çektiğimiz videoların devamı gelsin mi? Onu da yazmayı unutmayın yoruma, değil mi Ali?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar valla ben arkadaşımla beraber video çekmekten çok büyük zevk alıyorum. Sen zevk alıyor musun Salim?
Ben de. Ali vallahi zevk alıyorum bayağı.
Ah be.
Aramızda tartışmada çıkmıyor ya genelde.
<laughs> Evet.
Pardon. Bir anda şey oldu.
Arkadaşlar ben şuraya geçip bir videoyu başlatayım. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, ben o bölümü geçtim. Hızlı bir şekilde. Şöyle. Şöyle. Böyle.
Evet, düşüyorum ya.
Ah be. Arkadaşlar bu arada bir dakika üç saniye kalmış. Benim bitirmem yani benim de Salim'in de bitirmesi imkansız.
İmkansız zaten, o ayrı bir mesele. Yani son bölümde olsak bile imkansız. Bu bölüm bile bu kadar zorsa.
Ya yok kanka, bazen diğer bölümler kolay olabiliyor. Ve biri bitirdi. Zaman iki dakika iki kat daha hızlı ilerliyor.
Hop. Üç kat yazıyor ama orada.
Evet.
Bak.
Çünkü bir daha bitirdi. dört, üç, iki, bir. Tur bitti.
Aa, bitti.
Kan- kanka bulan motosiklet almışlar.
Demek ki oyuna Robux yatırınca falan geliyor o motosiklet. E aynı parkur çıktı.
Kanka o ilk başta.
Al.
Ben bir bakıyorum motosiklet falan nasıl alınır diye. Motoruz.
Nasıl alınıyor? Ben nasıl çıkacağım ya buradan? Öf.
Kanka vallahi yazmıyordur. Heh kanka gördüm.
Hoppa bir, hoppa iki, hoppa üç, hoppa dört.
Kanka yarış motoru satın aldım. Ya parasız bu arada.
Nereden alınıyor?
Kanka şurada böyle mor bir düğme var ya.
Ha?
Sepet arabasının altında.
Evet.
Bas oraya.
Baktım. Aa. Ee, ne işe yaradı?
E orada istediğin motoru seç.
Karakterim daha düzgün gözüküyor en azından.
<laughs> Benim de. Ama motor sürerken pedal çeviriyorum.
Ali.
Efendim.
Ee, sana bir şey soracağım.
Sor kanka.
Bu videoya kaç bin like, ka kaç like gelsin?
Kanka vallahi en az on like gelir. Benim şimdi videoma o kadar fazla like gelmedi.
Ali bu arada e, başka bir soru. E, şey Galatasaray U C L miydi, UEFA mıydı?
Ah be. U C L kanka.
Galatasaray U C L miydi, UEFA mı? Onun üçü ne zaman geliyor?
He o mu? Arkadaşlar hazır zamanı geldi, size bir açıklama yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ben <laughs> ben efendim
Ali. Var ya bir bölümü sence nasıl geçtin?
uçarak mı?
Tek bir zıplamayla.
Tamam işte. Ka- kanka dur ben arkadaşlara açıklayayım. Arkadaşlar şimdi o bölümün ben yanlışlıkla daldım. Onun hepsini bitirdim. Kupayı kazandım. Kupayı üç defa falan kazandım yani.
<laughs> Ali ya. Ah Ali ya. Bundan sonrakinde maç maç yap bence. Senin elin ayarı kaçık.
<laughs>
Ali.
Efendim.
Bu se bir dahakinde de şey yap. E, milli takımla
Ah be.
U C Euro dene ama bu sefer unutma. Bir bölümde maksimum iki maç.
Ka- kanka.
Yoksa senin elin ayarı kaçıyor.
Da uf. Euro iki bin kaçtı lan? iki bin yirmi dörttü değil mi? iki bin yirmi dört daha gelmedi ki. Oynayamıyorum o yüzden turnuvalara. Turnuvalar. Ah.
Ha. Bak. Ali sen şu an neredesin?
Kanka ben şu an bizim iki saat geçemediğimiz yerdeyim.
Benim bayağı önümdeyim. Kaç dakika oldu? Ali.
Efendim.
Video kaç dakika oldu? Video kaç dakika oldu diyorum.
Video altı dakika oldu kanka.
Tamam. Bir altı dakika daha sonra biter herhalde. Sen on iki dakika demiştin.
on üç on iki dedim.
Değil mi?
on üç on iki dedim.
İşte o civar. O civarda de işte.
Arkadaşlar valla videoların kesit kesit olmasını ben hiç sevmiyorum. Ama <laughs> mecburen geçemezsem kesit kesit yapmak zorundayım. Ve şimdi geçemiyorum. O yüzden hemen şap. Evet arkadaşlar geçtim.
Sakın uydurma uydurma. Ya.
Arkadaşlar geçtim. Ah. Ah. Bu kanka beni az kalsın başa atıyordu.
Aman ha aman.
Aman aman ne aman. Ah.
Ali ben niye haritada yokum lan?
Kanka varsın.
Varmış.
Koskocaman muz kafasın.
Ali neden Squid Game oyunlarında benim e, kafam ayıcık gibi gözüküyor?
Ayıcık mı?
He, buldum da nedenini.
Ah be. Ne, ne?
Kafam ayıcık oluyor ciddi ciddi.
Nedeni ne?
E, benim kafamda bir ayıcık aksesuarı var, tamam mı? E, e, o oyunlarda da benimki gibi eğik karakterler sayılmıyor. O yüzden kafamdaki ayıyı canlandırıyor.
Kanka ben bölümü bir geçmişim.
Tamam, başlat o zaman.
Kanka neyi başlatayım? Zaten video başlanmış ki. Şurada. Arkadaşlar şu durmadan çarkı felek çıkıyor ben şeye bastığım zaman. Ay. Ay.
Ne yazmışlar? Robux'lu, o sıkıntı.
Ne Robux'lu. Evet arkadaşlar bu tur da bitti.
O değil mi? Kaç dakikayı buldu oyun?
Kanka yedi dakika.
Tamam video.
yedi dakika.
yirmi dakika.
yedi yedi. yedi dakika.
Hı. Ali sanırım oyunda yazan o süreyle gerçek süre işte değil sanırım. Ya da sen durdurduğundan öyle kısa oluyor.
Kanka biz kaç tur geçtik?
iki üç tur.
Ama o zaman
iki üç tur, tur başı altı dakika. Sen, sen durdurduğundan öyle. O zaman oluyor.
Kanka yok. Oyunu bitiriyorlar ya. İki kat daha hızlı akıyor o zaman. Ah be.
Ama sen de çok durduruyorsun Ali.
Kanka vallahi hiç durdurmadım.
Şimdi yalan yok. Yalan yok Ali.
Biraz durdurmuş olabilirim.
<laughs> Biraz mı? <laughs> En az altı dakika gitti.
Ya kanka haritalar aynı.
Neyse. E, genelde aynı çıkıyor evet.
Şansıma benim en yapamadığım hep karşıma çıkıyor.
Ih ih.
Kanka belki en yapamadığımı bir dakika hemen tekte yapmam nasıl?
Ih. Ih. Ali sen burayı nasıl geçtin Allah aşkına ya?
Efendim. Kanka o şeylerin ucuna gelince zıpla. Yıldız gibi var ya.
Tamam.
Sen şu an hangi bölümdesin? Ay.
O şey bir çubuk gibi olan bölüm. Hani böyle üç tane çizgi var ortadaki sarı.
Ha orası mı?
Hı.
Kanka orası kolay ya.
Üç. <laughs> Sondaki şey beni çok zorluyor. Hop.
Kanka vallahi beni de burası zorluyor.
Ama ben orada deliyim Allah Allah. Neyse.
Arkadaşlar bu arada e, Salim'in de kanalına birlikte çektiğimiz videoyu yayınladık.
Ali.
Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Evet sen bir şey diyecektin.
Ali iki dakika videoyu durdurur musun? Sana özel bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar <laughs> mecburen videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. İki dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ya durmadan şu çarkı feleğe elim değiyor.
Ali bende de değmiyor Allah Allah. Hoppa.
Aha birisi saçtı.
Hoppaley. Ne bu ya bu? Ne oldu?
Kanka siz özel busla açabiliyorsun. Lan lan lan. Of be gitti.
Bu şey ya parkurun bir, bir tıpatıp aynısı ya bu.
Neyin?
Parkur Run.
Parkur.
Benim sevdiğim bir oyun da parkur oyunu da kendisi. Tıpatıp aynısı. Tek farkı öz e, parkurlar bir tık daha zor ve bisikletleyiz. Geri kalanı aynı yani.
Elim benim çarkı feleğe değdiği için şu an oyunu az kalsın bitirecektim, bitiremedim.
Ih.
Ali kaç dakikayı buldu video?
Kanka niye durmadan dakikayı söylüyorsun?
E, merak ediyorum çünkü kısa videolar çok sinir bozuyor, uzun videolar çok sıkıyor. Doğru mu? Doğru.
Evet doğru ama yani ben mesela otuz dakikalık yayınlar, videolar izliyorum. Ee, beni sıkmıyor.
E, evet. Ali, yani böyle şeyse bazen insanları sıkabiliyor vesaire.
Efendim.
Yani uzun olursa insanlar bazen sıkılıyor, çıkıyor.
Lan.
Benim sıkılıp bıraktığım yayın sayısı yüzü geçmiştir herhalde.
Kanka.
Hı.
Sen şu an neredesin? Hangi bölümdesin?
Efendim. Valla ben hala o çubuklu bölümdeyim.
Nasıl geçemiyor kanka sen orayı?
Lan oğlum ben bu bölüm. <laughs> otuzuncu denemem şu an sanırım.
Benim de şu kolalı bölümde otuzuncu deneme.
Hoppa hoppale hoppale hoppale. Hoppale hoppale hoppale.
Arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yaklaşık iki dakika kırk saniye sürdü. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Salim'in kanalında açıklamalar ismini koyacağım. İsmini de linkini de koyabilirim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Salim diyeceğim bir şey var mı?
Abone olun.
<laughs> Evet arkadaşlar, Salim'i duyduğunuz gibi abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.